Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bol malzemeli, yapımı oldukça kolay, bir o kadar da hafif ton balıklı makarnalı salata tarifimle karşınızdayım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Tüm ön hazırlığımı yaptım. Sebzelerimi yıkadım, ayıkladım. Doğranması gerekenleri iri bir şekilde doğradım. Salata yapacağım kabın içerisine iceberg ve kırmızı marulu yerleştirdim. Saplarını ayıkladığım maydanoz ve yine yaprak şeklinde doğramadan hazırladığım naneleri tabağımın içine gelişigüzel yerleştiriyorum. Siz bu malzemeleri istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi irice, çok fazla da doğramadan, özellikle maydanozları ve naneleri e, herhangi bir kesme işlemi yapmadan tabağımın içine yerleştirdim. Şöyle bir harmanladıktan sonra yarım kırmızı soğanı e, piyazlık şekilde doğradım ve onları serpiştiriyorum. Yine renk vermesi için, aynı zamanda da çok sevdiğim için kapya biber doğradım. Onları da yerleştiriyorum. Ve salatamın üzerine konserve mısır serpiştiriyorum. Doyurucu olması adına bir su bardağı kadar boncuk makarna haşladım. Onlardan serpiştiriyorum. Daha önceden haşlayıp dondurucuya koyduğum Meksika fasulyelerinden de koyuyorum. Siz bu malzemelerden hangisini dilerseniz onlardan hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi protein değeri yüksek, güzel bir salata tarifi oldu. Son olarak da salatamın üzerine bir kaşık yardımıyla ton balıklarını yerleştiriyorum. Bol malzemeli salatam hazır. Şimdi de kenarlarına hem renk vermesi için yine hem de çok sevdiğim için çeri domatesleri ortadan ikiye böldüm. Onları yerleştirdim. Salatamın sosuna geçiyorum. Bir küçük kavanozun içerisine sıvı yağ, yarım limon suyu, çok az da tuz ilave ettim ve iyice karıştırıyorum. Salata sosunu bu şekilde hazırlamak oldukça pratik oluyor arkadaşlar. Ve hazırlamış olduğum sosu ton balıklı salatamın üzerine gezdiriyorum. Sağlıklı beslenmek isteyenler, diyet yapanlar mutlaka bu tarifimi deneyin arkadaşlar. Damak tadınıza göre istediğiniz malzemeleri sizler de ekleyebilir veya çıkartabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.